Merhabalar arkadaşlar, nasılsınız? Umarım herkes iyidir. Hemen şu bandanamızı takalım. Hem makyaj yapalım hem de konuşalım. Şimdi arkadaşlar bugün ne yapacağız? Bugünkü etkinliğimiz Jolly Joker. Ee, Jolly Joker'de e, bugün bir konser var, doksanlar Partisi. Ben o sırada hem anlatayım hem de makyajımı yapayım. Ee, birazdan yine dışarı çıkacağım. Jolly Joker'de doksanlar Partisi'ne gideceğiz. Ee, biliyorsunuz ki büyük cuma indirimi, Black Friday indirimi vardı. Ve e, bu konser bir T L'ye düştü. Şimdi ben bir T L'ye alamadım. Neden? Onu da anlatacağım. bir T L'yi alabilmen için e, bir kere şöyle bir durum oluyor. Yani bir kişi bir T L'ye alabiliyor. O yüzden mesela arkadaşlarınla iki üç tane falan almak istersen bir T L'liyi alamıyorsun. Böyle bir durum söz konusu. O yüzden e, biz elli dört T L'ye aldık. elli dört T L miydi? elli yedi miydi? Neydi? Öyle bir şeye aldık arkadaşlar. E, iki kişi alınca işte yaklaşık yüz on iki mi? Öyle bir şey ödedik. Yani tam hatırlamıyorum açıkçası ne kadar ödediğimizi. İndirimli yine. E, zaten normalde de iki yüz T L miydi? üç yüz T L miydi bilmiyorum. Yani ben bu e, kişiye daha önce gitmedim. Bu bir D J. Ben bu kişiye daha önce gidip gitmediğimi de hatırlamıyorum. Bir ara bir tane doksanlara gitmiştik ama hani kadın mıydı, erkek miydi, neydi gerçekten hiçbir fikrim yok. Çünkü genelde e, bistro tarzı olduğu için buralarda hep ayakta kalıyoruz ve kimin çıktığını pek görmüyoruz. Zaten benim boyum kısa olduğu için de e, pek böyle bir şey gördüğüm söylenemez. E, kalanı da elime sürdüm. Yapacak bir şey yok. Şimdi geçen e, videoda ıslak mendil bulamamıştım. Hala bulamadım. Aslında buralarda bir yerlerde var ama gerçekten nereye koyduğumu hiç bilmiyorum. Bu arada şunu da göstereceğim. E, Yves Rocher'in vanilyalı. E, bu daha çok şey saç ve vücut spreyi olarak geçiyor. O kadar güzel kokuyor ki size anlatamam. Acayip güzel. E, ben çok beğeniyorum ve çok da kullanıyorum. Şimdi bugün ne yapacağız? Bugün biraz e, ben başka bir şey deneyeceğim. Ne deneyeceğim? Kontür yapmayı, e, kontür yapmayı deneyeceğim. Biraz daha böyle ağır bir makyaj düşünüyorum ama bakalım neler olacak. E, genel anlamda bir başlayalım. Şimdi güneş kremini sürdük. Makyaj bazını da sürelim hemen. Böyle bir şeye devam ediyorum ben. Yani bunu kimse uyarmadı. Hani bu yanlış, bu doğru vesaire diye. Ben bu şekilde yapmaya devam ediyorum. E, makyaj bazıyla daha mı fazla kalıyor dersek evet. E, benim önceki makyajlarıma göre daha fazla kaldığını söyleyebilirim. Yani bu bir gerçek. E, ben de öyle oldu en azından. Flormar'dan da memnunum. Yani makyaj bazı maksimum ne gösterebilir? Sabitleyici gösterir. Değil mi? Başka ne verebilir ki yani?
Ağırlık hissi vermeden diyor. Makyaj bazı cildinizde kadifemsi bir his, aydınlık bir etki bırakır. Yapıyor. Yani kadifemsi bir his ve aydınlık bir etki yapıyor yani. Şöyle gömleğimizi düzeltelim. <laughs> Evet, şimdi ne yapacağız? Şimdi fondöten süreceğiz. Fondöten ve eyelinerım da yanımda ama şöyle söyleyeceğim. Arkadaşlar. Ee, fondöten kullanacağım ama fondötenden çok memnunum bu arada. Yani gayet kapattığını düşünüyorum ben. Bir de mikrofon bağlıyken bu pıt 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 vuruyorum ya ben. Bunların sesi de mikrofondan çıkmış. O yüzden bugün mikrofonsuz yapmayı deneyeceğim. Hangisi daha güzelse zamanla zaten dediğim gibi kendimizi geliştiririz. Şimdi Jolly Joker'de e, bugün size ne anlatacağım? Bugün e, dünkü zaten oyunu falan anlattım. Notre Dame'ın kamburunu konuştuk. Ondan sonra bugün izlediğim Grace diye bir dizi var. E, Netflix'te Alias Grace diye okunuyor sanırım. E, bu da güzeldi gerçekten. Bir de e, Flea, Fleabag Amazon Prime'da onu izlemeye başladım. Dördüncü mü beşinci mi ne e, bölüme geldim ve sadece onun için, o dizi için Amazon Prime satın aldım. E, çok güzel bir dizi. Çok hoşuma gitti. Bunların hepsini bitirdikten sonra konuşuruz zaten. E, bugün şimdi dediğim gibi Jolly Joker'de doksanlar Partisi'ne gidiyorum. Ve doksanlar Partisi'nde çok böyle e, gece olacak tabii ki. Çok insan beni görmeyecek ama yine de e, ben kendim için makyaj yapıyorum. Her zaman böyle söylerim. Buna pek inanmıyor insanlar ama ben normal günlük hayatımda makyaj yapan, makyaj yapmayı seven pek böyle bir insan değilim açıkçası. Dediğim gibi e, zaten bu videoların amacı hem makyaj yapalım hem konuşalım. Biraz böyle girl talk gibi e, biraz işte e, erkeklerden konuşuruz, tiyatrodan konuşuruz. Ondan sonra ben çok sinema ve tiyatro bağımlısı bir insanım. Her gün dizi ve film bitiriyorum. Buraları zaten biliyorsunuz. Benim videolarımı takip ettikçe de e, ne kadar çok film ve dizi izlediğimi de görürsünüz zaten. Buna bu arada bayıldım. Yani o kadar güzel ki. Gerçekten ben bu kadar iyi olabileceğini düşünmedim arkadaşlar. İnanılmaz hoşuma gitti. Ama ben bunu dün elimle dağıttım ya. Bence elimizle dağıtmamız çok güzel oldu. Aslında fırça gibi bir şey var yani. Ama böyle olunca hani bir türlü güvenemedim yani. O zaman böyle bırakmamız gerekir. Ama elimle sanki böyle bir dağıtsam Daha güzel olabilir gibi düşünüyorum. Ondan sonra e, bu dizileri bitirip tekrardan zaten yayın açacağım. Tekrardan konuşuruz. Her gün bir tane e, vlog yayınlayacaktım. Ama maalesef ki düşündüğüm gibi olmadı. Yani bir gün e, atlamış oldu. Çünkü telefonumun depolaması bitmiş arkadaşlar. Depolaması bittiği için de videoyu editleyemedim. Daha doğrusu editledim ama öyle kaldı. Ee, ve kaldığı için de ne yaptım? CapCut'tan alamadım videoyu. Depolama alanı dolduğu için. Sonra bir şeyler sildim, uygulamalar sildim falan filan. Şimdi biraz daha iyi. Şöyle ışıltı versin, parıltı versin, bir şeyler yapsın. Biraz da koyulaştıralım gece makyajı. Hı. Yani olabildiğince hem parlayacağız hem de böyle abartı göstermeyecek. Bu arada ben M A C'in e, diğer dudak kalemini buldum. Bugün bunu süreceğim. Ama bunun numarası M sıfır sekiz. Böyle bir numara. Ben çerçevelemeyi seviyorum. Evet, çerçeveledik. Şimdi ben bu pastelden çok memnun değilim aslında. Ama çıkmaması için bunu mu sürsem yoksa bu ne? Bu da mı pastel? Maybelline. Maybelline'miş bu. Nereden bakacağımı da bilmediğim için. Maybelline'in şöyle bir rengi var. Acaba bunu mu sürsem? Bunu sürüp üstüne onu geçirip <laughs> gloss mu sürsem? Hadi deneyelim. Hmm. Sanki bu gece makyajı için daha uygun oldu gibi geldi. Peki üstüne onu sürüp gloss sürersem ne olur? Rengi açılacak muhtemelen. Fırçayı da mahvedeceğiz ama. Hı.
Çünkü bu rujun kalıcı olması lazım. Oldu bence ya. Gayet güzel. Işıltı, parıltı, daha ne? Ha, şunu yapacaktık. Bunu bana dediler ki şöyle tam buradan sürüyormuşum. Sonra aşağıya doğru oldu mu ki? Hı. Yani ben çok olduğunu düşünmüyorum. Ne oldu şimdi? Böyle daha mı? Neyse. Öyle dediler, öyle olsun. Yani çok bir fark var mı? Bilmiyorum. Şurada biraz böyle bir mimiklerde bir <laughs> farklılık mı oldu acaba? Ya da psikolojik mi yapıyorum bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok. Evet, şimdi makyajın çoğu bu. Bir gloss sürelim. Yani kontür o kadar da önemli bir şey mi bilmiyorum. Gloss çok güzel gerçekten ya. Rujun rengi de yakıştı bence. Koyu bana daha çok yakışıyor. Siyah saçlı olduğum için diye düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi Jolly Joker'e gideceğiz. Jolly Joker'de doksanlar Partisi var. Ondan sonra doksanlar Partisi'nden çıkacağız. Eve geleceğiz ve buraları da sana anlatacağım sonrasında nasıl geçtiğine dair. Video falan bir şeyler koyarım aralara. Fotoğraf koyarım. Kendi fotoğrafımı çok koyma taraftarı değilim. Ne yedik ne içtik, hani zaten biliyorsunuz e, sigara, alkol gibi zararlı ve kötü alışkanlıkları fotoğraflayamıyoruz, videolayamıyoruz. Ee, ondan sonra başka müzik falan çok paylaşamıyorum biliyorsun. Telif hakkından kaynaklı. Yani genel anlamda böyle beş saniyelik, üç saniyelik kesitler falan belki paylaşabilirim. Onun haricinde çok da bir paylaşım yapabileceğimi düşünmüyorum. Şimdi saçımı e, çok yapmayacağım açıkçası. Şuradan böyle tepeden yapabilirim. Ya da belki hani bırakabilirim. Böyle saç makyaj dediğim gibi çok uğraştığım ve çok uğraşmayı sevdiğim şeyler değil. O yüzden de e, bugünkü bu Jolly Joker maceramız büyük ihtimalle böyle olacak. Yani çok da eyeliner falan sürmeyi de düşünmüyorum. Bu makyajdan ben memnunum şimdilik. Zaten yemek falan yiyeceğiz konser öncesinde. Yani böyle. Tekrardan eklemeler yaparım ben. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.
Altın güneş orada sırmalar saçar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Bozulmuş düşmanlar yel gibi kaçar. Bozulmuş düşmanlar yel gibi kaçar.